Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta yeni bir seriye başlayayım diyorum. Çünkü uzun zamandır Minecraft videosu gelmiyordu. Bazılarınız Minecraft istemişti. O yüzden Minecraft'a yeniden başlayayım diyorum. Survival falan olmayacak. Yeni bir seri olacak, yani tamamen farklı. Neyle ilgili olacak? Creative'de, yani yaratıcı modda bina yapacağız, ev yapacağız beraber, hep birlikte yani. Ben yapacağım, siz izleyeceksiniz. Beraber eğleneceğiz falan diye düşünüyorum. Saçmalamayayım çok fazla. O zaman oyunumuza başlayalım. Zaten ben kendim bir dünya oluşturmuştum. Bu arada bir sürü dünya var gördüğünüz gibi. Hayvan gibi dünya <laughs> oluşturduk kardeşim ve ben. Seçilen dünyada oyna deyip oynuyoruz. Zaten dünya önceden oluştuğu için kolayca açıldı. Böyle düzlük bir alan buldum. Orada şimdi evimizi yapacağız. Burası ne olmuş? Yani neden burası tek böyle kalmış? Neyse. Bir de bu arada burada bir de köy var. Küçücük bir köy. Hiçbir işe yaramaz. Yani küçük bir şey böyle. İki tane mi ne bina var işte. 2-3 tane. Şuraya evimizi yapmaya başlayalım diyorum. Ben evimin temelini kendi kafamda biraz atmıştım böyle. Şöyle bir şey olacak. Göreceğiz hep birlikte yaparken. Siz göreceksiniz. Şu üçü evimizin temelini atmak için yeterli olacak şimdilik. Şöyle yapacağız. Şuradan şöyle bir 1, 2, 3, 4, 4 blok aralık olacak. Ve de şuraya da merdiven koyacağız. Böyle bir giriş olacak evimizin. Hani ev biraz yüksekte olacak. Hani bu tabanı gibi olacak. Göreceksiniz zaten şimdi ne yapmaya çalıştığımı. Şöyle bir tane daha büyütelim bunu. Ondan sonra şöyle geriye gidelim be. Evin girişi biraz önde olsun. Bu arada Minecraft 1.7.2'de oynuyorum. Fark etmiş olabilirsiniz belki, ikili çimenler falan böyle uzun. Sonra CTRL'ye basınca koşuyor falan. İşte öyle. Evimizi yapıyoruz yani. Modern bir ev olabilir. Bu arada size bir duyuru yapmak istiyorum. Bu duyuru önemli bir duyuru. Çünkü Call of Duty Ghost ile ilgili bir duyuru. Call of Duty Ghost bildiğiniz üzere hayvan gibi kasıyor bende, böyle sığır gibi. Kafayı yiyeceğim o yüzden yani. Hiçbir türlü düzeltemedim. Format attım, yine düzelmedi. O yüzden yani yapacak bir şey yok. O yüzden o seri bitebilir. Ama bir ihtimal var. RAM yetmiyor olabilir, bilgisayarın RAM'i. 6 GB RAM'i var. O yüzden yetmiyor olabilir belki, o minimum seviyede 6 GB istiyor galiba Call of Duty Ghost. O yüzden bilgisayarın ekstra RAM takılacak yeri varsa ekstra 2 GB RAM alabiliriz. Ama o kesin değil yani, hani almayabiliriz. O yüzden bilgisayarı alıp almayacağım kesin değil. Yani Call of Duty Ghost serisi büyük ihtimalle bitecek ama alabilirsem devam eder yani. Niye devam etmesin o zaman? Umarım devam eder diyoruz ve inşaat yapmaya devam ediyoruz. Konuşamadım bir türlü. Neyse.
Şöyle evimizi yapmaya devam edelim. Kaç blok oldu burası? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Şuradan da 8 gidelim. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam, şöyle bakalım. Güzel oldu gibi. Sonra bir de şöyle bir şey yapacağız. Şuradan mı şöyle gitsem 9. blok olarak? Yoksa şöyle direkt dönsek mi? Direkt dönelim, bir şey olmaz. Şimdi burayı nasıl yapabiliriz? Dimdirek şöyle gitsek mi? Yoksa şöyle bir blok aslında şuradan gidebiliriz. Buradan kaç sayacağız? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hadi 6 olsun, tamam. Şuradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. Şuradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. Hayvan gibi büyük bir villa yapmayı planlıyorum. Belki şuralarda ev yaparız falan. O zaman şöyle yapacağız. Yine devam ediyoruz. Şuradan 8 saymıştık değil mi biraz önce? Ama bu sefer yanlış geldik şuradan. Evet, 8 sayalım yine. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonra aslında şuradan şöyle bir şey planlıyorum. Şöyle gelirsek şöyle merdiven çıkışı yapacağım şöyle üst kata, bu arka taraftan. Öyle bir şey planladım kafamda. Onu nasıl yapabiliriz? Şimdi elimizde merdiven varken hazır deneyelim. Şimdi duvara bitişik bir merdiven olsa şöyle hemen nasıl yapabiliriz? Bir dakika. Şimdi üst katın uzunluğu zaten ne kadar olur? Bir tane daha şöyle çıkmamız gerekecek. Evet, bu kadar olur yani. Hoplayınca kafamız tavana değmez. O zaman bizim şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bu böyle olacaksa uzunluğu şöyle olacak buranın. Şuradan da rahatça çıkabilelim diye bir blok daha olsun. Hani merdiven şimdi böyle gelecek. Ama bir dakika, olmaz. Merdiveni bir kaydırmamız lazım. Bir kaydırınca şurası şurada olacak falan. Hatta can yapalım. Aslında bir dakika. Merdiven evet. <laughs> Yapamadım bir. Şimdi şuradan bir blok bırakacağız. Hatta iki blok bırakalım. Bakalım rahatça girebilecek miyiz? Merdivenden çıkabilecek miyiz? Şöyle yapmamız gerekiyordu. Bir merdiven koyamadım ya. Bir tane daha yüksekliğe çıkacağız. Şimdi bir merdiven büyük ihtimalle böyle olur diye düşünüyorum. Şuradan simetrik olmayacak bu sefer. Aman olmayıversin ya. Kaydırmayı unuttum yine. Şöyle yapalım. Şunu aynı yükseklikte.
Merdivenimiz böyle olacak işte. Şuradan 2 blok bıraksak. Tamam, şuradan rahatça girebiliriz. Şöyle gelip evin içindeyken. Gelip şöyle döner gideriz. Yukarı kata çıkarız. Ama evet, tamam, böyle yapacağız. Şöyle tekrar geri gelelim şuraya. Yeni güncellemeyle de bayağı şarkı çalmaya başlamış ya. Şarkı diyorum ya, müzik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi 8, 8 olmadı mı? Biz ne yaptık ya şimdi burada? Şurası tam hizasında oldu. Ama burası olmadı. Artık yapacak bir şey yok. Evin içinde zaten simetriye çok önem vermemize gerek yok diye düşünüyorum. Şöyle gidelim. Hadi. Tamam. Şimdi bir de şöyle bir şey daha yapacağız. Şuraları şöyle yaparsak aslında alta şöyle koyalım şunları. İki tane merdivenle çıkacağız işte evin giriş katına. Şöyle gideceğiz. Şurada kapı olacak falan. Tamam, böyle. Duvarlar şunlar. Hepsini bir kat daha yükseltelim. Biraz sıkıcı oluyor olabilir ama bence çoğunuz inşaatları sever yani. Minecraft oynayan herkes inşaatları sever diye düşünüyorum ben. Yapabilen, yapamayan herkes sever diye düşünüyorum. O yüzden inşaat videosu çekiyorum zaten şu an. Demiş olabilirim videonun başında, hatırlamıyorum. Bir de zaten Muhammed'le de sevmeyenler için de bir seri düşünüyoruz Minecraft'la ilgili. Hunger Games'e devam edeceğiz işte. Kutay'la devam ediyorduk önceden. Kutay'la çekiyorduk. Şimdi Muhammed'le. Ama Muhammed Minecraft oynamıyor işte. Sorun orada. O yüzden şu an öğrenmeye çalışıyor Minecraft'ı. O öğrenince güzel videolar gelecek diye düşünüyorum. Şimdi tavanımız da şöyle olsun. Tavan, taban, tavan ne tavanı? Evimizi bu zemin üzerine kuracağız işte. Evin içine halılar falan da döşeriz. Aslında çok uzun ya. Burayı size izletmeyeyim. Videoyu hemen kesiyorum. Hepsi böyle olunca geri geleceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bu arada biraz önceki videoda hani ilk kısımda, ilk 10 dakikalık kısımda, zaten şu an 9. dakikada mı neyiz videoda? Şimdiye kadar kasmış video biraz. Oyun kasmıyordu normalde o arada. Video kasmış. O yüzden Fraps'ın FPS ayarlarıyla biraz oynadım. Şu an geçti diye düşünüyorum.
O zaman şöyle işte dediğim gibi tamamladım. Evi şimdi ne demek istediğimi anlatayım biraz önce. Buradan giriyoruz. Evi bu zemin üzerine kuracağım. Hani şu çimen zemin üzerine değil de bu zemin üzerine kuracağım. Evin zeminini ilk öncelikle şöyle bir şeyle atmak istiyorum. Odunla, meşale odunla. Ev ilk öncelikle şöyle olacak. Şuradan iki tane pencere aralığı bırakırsak şuradan başlayacak. Şuralara da çit falan koyacağım. Burası da balkon gibi bir şey olacak diye düşünüyorum. Güzel olur bence öyle. Şöyle yaparsak şuradan da ikili boşluk. Şuradan kapı girişi olacak. Kapı girişi için aslında biraz içeriden başlatalım. Şöyle mi yapsak? Direkt evet şöyle yapalım. Şöyle bir kapı girişi yaparsak güzel olabilir. Hemen kapılarımızı da koyalım. Kapı, kapı, kapı. Kapı neredeydi ya? Uzun zaman Minecraft oynamayınca hatırlamıyorsan. Heh, burada olması lazım, doğru. Kapımızı şöyle içeriden koyarsak güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle devam edelim. Biz burayı dümdüz mü yapmışız ya? Evet, dümdüz yapmışız. O zaman şu hizada düz olmasını düzeltmemiz <laughs> lazım. Biraz değişik bir cümle oldu. Şöyle yapacağız. Oldu mu? Şurası şuradan çıkaracakmışız. Evet. Şuraları da şöyle şey yaparsak tamam. Galiba buraya kadardı. Evet, tam buraya kadar. İyi tutturdum. Bir dakika şöyle. Evet, şuradan da direkt şöyle yapacağız. Tamamdır. Şuralara da çatı gibi bir şey koyarız aslında, çok güzel olur, evet. Evimizi yapmaya devam edelim. Merdiven şimdi biz niye göre hesaplamıştık? Şimdi şu an merdiveni yapalım be şuradan. Merdiven evet böyle olmaz ya cidden. 3 blok kaldı, görüyor musunuz? İşte dış duvarlara göre hesaplayınca böyle oldu. O zaman nasıl yapacağız burayı? Şöyle yapmak zorundayız mecburen. Şu dışarıyı da bir kat uzatacağız. Şöyle. Evet.
Cidden yeni şeyde neydi? 1.7.2'de bayağı müzik çalmaya başlamış ya. Öyle böyle değil. Sürekli müzik çalıyor. Video başladığından beri Minecraft müziği çalıyor. Şu ikili bloklar ne kadar iğrenç olmuş ya, çimenler. Blok koymanı engelliyor. Tamamdır. Oldu mu? Şuralar olmadı. Tamam, ev böyle büyük güzel bir şey olacağı benziyor. Köşk gibi bir şey yapıyoruz şu an, doğru. Ne yapabiliriz şimdi? Üstünü neyden yapabiliriz? Aslında evet, kum taşı bence çok güzel durabilir. Şöyle bakalım. Evet, kum taşı cidden güzel durur. Yuh, ikisini birden kırdı. Hatta kenarlarına da şu şeyden koyalım. Ladin odunu. Ladin odunu mu yoksa meşe odunu mu? Bir dakika şöyle deneyelim. Hangisi daha güzel durdu? Hangisi, hangisi, hangisi? Aslında <clears throat> beyaz rengi, yani beyazımsı bir rengi, krem rengi diyelim. Krem rengine koyu renk daha çok uyar diye düşünüyorum. O yüzden şunu bırakabiliriz. Şöyle. Güzel oldu gibi. Aslında ilk önce duvarları bitirelim de camları sonra düşünürüz bence. Şöyle yapalım. Bu köşeleri de şey koymamıza gerek yok bence. Ladin odunu. Şöyle devam edelim. Ama aslında şuraya koymadık. Buraya da koymasak mı? Yok ya, buraya da koyalım. Ayrımcılık yapmaya hiç gerek yok. Güzel oluyor mu? Güzel oldu gibi sanki. Tavanın şundan olması güzel oldu mu ki? Tavan deyip duruyorum ya şu tabana. Tabanın şöyle olması güzel oldu mu ki? Bilmiyorum. Bu arada Minecraft'ta artık Forge yükleyemiyorum. Neden? Uzun bir süre Forge'un gelmesini bekleyeceğiz. Mod yükleyemeyeceğiz yani. Çünkü Minecraft'ta 500.000 satır kod değişmiş. Az buz değil yani, boru değil. O yüzden beklemek zorundayız. Yani düşünebiliyor musunuz? 500.000 kod satır, yani yarım milyon satır kod değişmiş. O yüzden tabii haliyle Minecraft'ın Forge'u çıkarması zor oluyor. Ya da Minecraft mı yapıyor, her kim yapıyorsa Forge'u çıkarması zor oluyor. O yüzden uzun bir süre Minecraft'la modlu Minecraft falan gelemeyecek. Hani modlarla birlikte inşaat yapamayacağız. Keşke olsaydı diyorum çünkü tekstür pek yüklemeyeceğim ama shader'la birlikte çok güzel dururdu bence inşaat.
Şurayı da hemen şöyle yapalım. Çatı. Çatı, çatı, çatı. Çatıyı şundan yaparım ben hep. Çatı, çatı diyorum ya. İlk önce bir çit koyalım da biz. Aslında duvar koyalım ya. Duvar, duvar. Duvar da buraya çok güzel durmaz yalnız. Şöyle bakalım. Güzel duracaksa ona göre yapalım. Çit mi daha güzel durur acaba? Duvar mı? Çit neredeydi? Dekorasyon bloklarındaydı galiba çit. Öyle miydi? Evet, burada. Çit. Çit. Çit daha güzel durdu gibi ya. Şöyle yapabiliriz. Şuralarda çok güzel bir fikrim var. Bir dakika, şunu da şöyle yapalım aslında. Burada bitirmeyelim. Şöyle yapalım. Şuralara cidden güzel olur şöyle bir şey yapsak. Ne kadar yükseltelim? Bu kadar iyi mi? Bir tane daha yükseltirsek aslında daha iyi olabilir. Şöyle nerede şunlar? Heh, şu ışık taşı. Hemen şöyle koyuverelim. Güzel duruyor mu? Duruyor bence. Bu yüksekte mi oldu diyecektim. Hayır, yüksekte olmamış. Evimiz böyle bir şey olacak gibi sanki. Şöyle geldiğimiz zaman şuradan şöyle giriyoruz aradan. Şuradan girebiliyor muyuz? Tamam, kafamız falan çarpmadan girebiliyoruz güzelce. Tamam. O zaman şu kenarları da çatıları ekleyelim. Şunları bırakalım bir. Onlara ihtiyacımız yok şu an. Ladin odununa ihtiyacımız var. Kapıya ihtiyacımız yok. Çatıya da ihtiyacımız var. Şu çatı. Nether merdiveni daha doğrusu. Böyle yapınca da şunlar gözükmüyor ya. Şöyle yapalım. Evet evet, güzel olur.